Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Dışişleri Bakanı Abdullah Gül'ün 3 Nisan 2003 tarihinde Amerikan Dışişleri Bakanı Colin Powell'la yaptığı gizli anlaşmanın maddeleri kısaca şöyle. 1. Türk askeri Irak'ın kuzeyinden çekilecektir. 2. Sınır ötesi harekatlara son verilecektir. 3. Yurt içinde PKK'ya askeri harekat için Amerika Birleşik Devletleri'nden izin alınacaktır. 4. Türk Silahlı Kuvvetleri PKK-KD'ye karşı Amerikan askeri makamlarına bilgi vermeden ve izin almadan harekat yaparsa Amerikan hükümeti Kürt halkına karşı şiddet kullanıldığı ve soykırım uygulandığı çerçevesi içinde uyarıda bulunma hakkını kullanabilecektir. 5. Amerika Birleşik Devletleri'nin İran ve Orta Doğu'ya yapacağı askeri harekatlarına aktif destek verilecek ve katılım sağlanacaktır. 6. Türk ordusunun asker ve silah gücünde indirim yapılacaktır. 7. Irak'ın kuzeyinde kurulan Kukla Devlet Türkiye tarafından resmen tanınacaktır. 8. PKK, KADEK mensuplarına geniş kapsamlı af çıkarılacaktır. 9. PKK, KADEK yasallaştırılacaktır. 10. Belediyelere özerklik verilecektir. 11. 4 yıl içinde aşamalı olarak federasyona geçilecektir. 12. Kıbrıs'ta Denktaş devre dışı bırakılacak ve Annan Planı küçük değişikliklerle uygulanacaktır. 13. Ege'de Yunanistan'ın taleplerine esnek tutum takınılacaktır. 14. Ermenistan'a yönelik kısıtlamalar kaldırılacaktır.
Sadece asker olarak baktığımız zaman evet yapılmalı. Fayda sağlar mı? Evet sağlar.
Türkiye'de 5000 dağlarda terörist var. Şimdi Türkiye'deki 5000 terörist ile ilgili mücadele bitti mi? Yani bu halledildi mi? Kuzey Irak'taki 500 kişiyle uğraşma safahatine gelinecek.
Ya gelip yapmadı bu.